Başkanım, öncelikle Gaziantep'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bilgi var. Uzun zamandır da Gaziantep'e gelmiyorsunuz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, bugün ve yarın Gaziantep'te bazı temaslarımız ve bir de panelimiz olacak. Ee, yarın e, akşam panel mecliste kurulan Öcalan Komisyonu ile ilgili ve benim dışımda katılımcı olarak e, Mavi Vatan kavramını geliştiren e, ve bütün Türk kamuoyunun tanıdığı emekli, daha doğrusu müstafi, emekli olmadı, istifa etti. Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı konuşmacılardan birisi. E, diğeri de Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Genel Sekreteri Profesör Doktor Necdet Basa. Üçüncü panelist de benim. E, ve e, bu paneli Türkiye'nin değişik yerlerinde düzenliyoruz. Bursa'da düzenledik, Adana'da düzenledik, şimdi Gaziantep'te ve başka yerlerde de. E, tabii vatandaştan çok ilgi görüyor. E, her gittiğimiz şehirde e, dernekler aracılığıyla düzenlendiği için e, her partiden vatandaş geliyor, dinliyor, sorularını yöneltiyor. Biz de cevaplandırıyoruz. Sosyal medyadan da yayınlanıyor. Bu sefer de Gaziantep'te e, gerçekleştiriyoruz bu e, toplantıyı. Ama benim bunun dışında da temaslarım olacak, ziyaretlerim olacak bugün ve yarın. Yarın sabah halden başlayacağız e, ziyaretlere.
Evet.
Değişik sivil toplum örgütlerini, vatandaşla bir araya gelişleri il başkanlığımız organize etmiş. İl başkanlığımızın yeni hizmet binasının da açılışını gerçekleştireceğiz. Bu vesileyle sevgili Gaziantep'lilere de selamlarımı, saygılarımı iletmek istiyorum.
Gençlerin büyük ilgisi vardı Sayın Başkanım size. Sorunları da dinlediniz.
Ya, ya hem gençlerim var ama e, Gençler Zafer Partisi'nin itici gücü ama sadece gençler değil, e, bütün e, toplumsal kesimlerden Zafer Partisi ilgi, alaka ve destek alıyor ama e, ana motoru tabii hala e, itici gücü Türk gençliği oluşturuyor.
Evet.
Çünkü Zafer Partisi Türk gençliğinin özlemlerini dile getiriyor ve Türk gençliğinin taleplerini siyasete taşıyor ve savunuyor. Onun için e, Türk Gençliği Zafer Partisi'nin yanında.
Teşekkür ederim.